Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapan elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Destek olup <clears throat> destekte bulunuyorsunuz arkadaşlar. Yorumlarınızı hepsini okuyorum arkadaşlar. Kısa zamanda böyle büyüyoruz. İyi ki sizler varsınız canlarım. Bakalım fincanınızı içi arkadaşlar. <clears throat> Bakın. G şeklinde arkadaşlar. İki şans, yani iki tane kapı arkadaşlar. İki tane iş kapısı aynı anda arkadaşlar. Bakın sanki iki şans, iki iş kapısı, sanki aşk kapısı da olabilir. Yani birine hoşlanıyorsunuz. Bir bakmış sizden hoşlanan biri de var arkadaşlar. Bakın iki de böyle iki şans kapısı. Burada da 7 rakam var sanki arkadaşlar. 7 rakamı görüyorum. Bakın siz de görüyorsunuzdur. Yıldızınız var. <clears throat> Böyle bir durum var arkadaşlar. Şurada da bir uçak gibi arkadaşlar. Böyle bir ufak bir uçak da görüyorum. Böyle güzel bir haberleşme, bir iletişim. Arkadaşlar erteliyorsunuz. Bakın sanki bir yere gidip geleceksiniz de arkanızda o kadar yük var ki hepsini nasıl gideceğim, nasıl geleceğim diyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bakınca bir taşınma, sanki vagon gibi arkadaşlar. Şurada bakın karanlık ama akşamlara bakın arkadaşlar. Bir yola gideceksiniz. Ama bakın bol bol dua ettiğiniz görülüyor arkadaşlar. Görüyor musun? Dörtlü vakitlerde bir iletişim başlayacaksınız arkadaşlar. Sanki bir yere gideceksiniz, ziyaret edeceksiniz. Dörtlü vakitte şurada topuklu ayakkabı da çıkmış arkadaşlar. Burada da birine yol gösteriyorsunuz. Bakın şu taraftan yürüyeceksin. Bakın istediğin yola gitmek istiyorsan şu taraftan yürüyeceksin arkadaşlar. Ama bu yol gösteriyorsunuz. 7 7 7. Bakın 3 tane 7 yan yana çıkmış arkadaşlar. 7 7 7 siz de görüyordursunuz. Birilerine yol gösteriyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Sanki burası iş yeri gibi arkadaşlar. Bakın sanki iş yeri gibi 1, 2, 3 oda görüyorum. 3 tane odada da bakın 2, 2, 2 oturan sandalye, yani masa başı oturan işiniz olabilir. 2, 2 insan arkadaşlar, birinden ters düşmüşsünüz yakın arada bakın. Yani bir sözünden ötürü kırılmış olabilirsiniz arkadaşlar. Yani sanki kendinize yediremediğiniz bir sözünden ötürü bakın birinden ters düşmüşsünüz ama karşı tarafta şu anda çok böyle birazcık böyle üzgün olarak çıkmış. Arkadaşlar şurada da böyle asker gibi duran insanlar var. Bakın duruşuyla herkesi kendine çekiyor. Bu siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Sanki böyle insanları karşınıza topluyorsunuz. Bir şeyler anlatacak gibisiniz arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Şöyle bakınca da arkadaşlar oturmuş bakın. Ağaçın üzeri gibi arkadaşlar. Bakın boşlukta değil. Oturmuş şurada dua eden bir insan var. Biri sağlıklı arkadaşlar. Biri de şurada yarım böyle uzanmış şeklinde bir iki insan yan yanalar arkadaşlar. Birinin çok duası var. Bakın sizin Şansınız gülecek diyor arkadaşlar. Şöyle bakınca da ağacın bir şahındasınız arkadaşlar. Bakın kocaman ağaç bu tarafa bölünmüş. Yani bir şeyleri bölmek durumunda kaldınız arkadaşlar. Yani miras mı böleceksiniz? Böyle bir durum var. Uzun zamandan bu yana ertelenen bir durum olarak görülüyor. Şurada da bakınca arkadaşlar bakın şu yatak yastık çıkmış. Çok güzel bakın. Yorgunum akşam yeter bakın yatarım rahatıma bakarım diyorsunuz. Ama böyle bir durum olmamış arkadaşlar. Sanki bir ayrılık rüzgarları estiği görülüyor arkadaşlar. Bakın şöyle bakınca ben bir kadın silüeti görüyorum arkadaşlar. Bakın sanki görüyor musunuz? Ağlayan bir kadın görüyorum arkadaşlar. Bu kadının adında M harfi var, S harfi var, D görüyorum arkadaşlar. R harfi de var bakın. Şurada kocaman bir R harfi var. Canlarım yani karşı tarafta bakın çok rahat yattığı yok arkadaşlar. Bakın size yaşattıklarını farkında olan bir insan var. Yeni bir yolu çizeceksiniz. Yeni bir araya gelişiniz var arkadaşlar. Şöyle bakınca da bir anahtarınız var arkadaşlar. Anahtar <clears throat> bir ev alımı, bir ev değiştirme. T harfi, C harfi görüyorum arkadaşlar. Ş var. Bakın görüyor musunuz? Yani burada da bir yatıp uzanan bir insan var. Sanki böyle dili uzanmış biri var. Yani oturduk yerde bayağı bir sürü konuşma yapıyor. Sizin canınızı sıkıldığı görünmüş arkadaşlar. Bakın burada da bir erkek kalp belirgin. Bakın bu insan sizden hoşlandı. Size aşık da olabilir arkadaşlar. Açıklama yapmaya çalışıyor. Ama sanki işi gücü yerinde olmayan biri. 7 3 rakam var arkadaşlar. 3 3 bakın. 3 var burada arkadaşlar. Burada da 3 5 görüyorum. 0 var arkadaşlar. Sıfırdan bir şeyler başlayabilirsiniz. Yani aranızda küskünlük, dargınlık yaşadığınızda böyle bir sıfırdan bir şeyler başlayacaksınız arkadaşlar. Geçmişte hep alttan aldım. Bakın şurada görüyor musunuz? Geçmişte iki tane balta yan yana çıkmış arkadaşlar. Geçmişte hep alttan aldım. Ben bu insanı idare etmeye çalıştım ama insan beni her zaman kırdı. Ben bunu sevmeye çalıştım ama her zaman beni kırdı, beni çok ağlattı diyor olabilirsiniz. Bakın baltanı görüyor musunuz? Artık insana karşı yani size nasıl tepki veriyorsa siz de ona karşı öyle tepki vereceğiniz çıkmış arkadaşlar. Artık alttan almak yani kırılmasın demek yok arkadaşlar. Böyle bir durum var. Herkesi kendine göre konuşacağım, kendine göre şey yapacağım diyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bakın şurada da bir insanı görüyorum. Şu tarafa bakarak yola bakıyor sanki arkadaşlar. Yola bakıyor ama ayağını altına bakan bir insan değil bu. Siz de olabiliyorsunuz arkadaşlar. Düpedüz yola bakıyorsunuz. Ayağınız altına bakarsanız Çok kısmetlısınız. Bakın iki tane el var arkadaşlar. Sanki el sıkışıyor şurada. Böyle eller sıkışıyor. Yani teşekkür ediyor. Yani sanki bir iş başlangıcı gibi arkadaşlar. Bakın karşınızdaki yengeç burcundan biri olabilir. Su grupları yani daha doğrusu. Böyle bu insandan bir başlangıç arkadaşlar. Yani bir aşk başlangıcı olabilir. Bir iş başlangıcı olabilir arkadaşlar. Yani böyle bir durum var. Şurada bakın kendinizi bir kenara çekmişsiniz. Düşünceli haliniz var arkadaşlar. Bir şeyler düşünüyorsunuz. Düşüneyim ondan sonra böyle karara varacağım yani. Herkes için hayırlı olacak diyorsunuz ama arkadaşlar dışarıdan böyle mazlum, böyle bir görünen bir insandan böyle darbe aldığınız görülüyor. Çok böyle alttan alttan aldınız ama darbeni aldınız, şurada da kaldınız yani olduğunuz yerde. Şu anda hangi tarafa adım atacağınız şaşıran bir vaziyetiniz var. Ama burada da piyano çalan bir insan var. Bakın piyano tam çıkmış arkadaşlar. Bundan sonra hayatınızda böyle renklilik, müzik yani ağlamak, zırlamak değil arkadaşlar. Kendi gücünüzden bir şeyler katacaksınız. Şurada da beyaz kazınız çıkmış. Çok güzel arkadaşlar bakın. Çok güzel bir beyaz kaz var. Şurada da bir erkek var. Bakın elinde de bir şeyler tutmuş sanki bir hediye gibi arkadaşlar. Bakın 2-3 kişi gidiyor. Bakın 2-3 kişisiniz ama üçüncünün başı kalp olarak çıkmış bu insan. Yani sanki aşık gidiyorsunuz bir nişan söz gibi arkadaşlar. Çünkü bu elindekiler ona gösteriyor. Bir şeyler bakın çiçek böcek bir şeyler alıp geçişiniz var arkadaşlar. Bir kız isteme olayı olabilir. Bir nişan söz gibi bir durum olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Böyle bakınca arkadaşlar bakın E harfi C harfine de benziyor. Birinden haber beklentiniz var arkadaşlar. Bekledim bakın yan yanasınız. Yani kalpleriniz yan yana bakın ikiniz aynı ortamda olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir ortama gelişiniz var. Geliyorsunuz da ama çözüm yolu bulamadığınız görülmüş. Yani bunlar nasıl iletişim kuracağım? O bana konuşacak mı? Böyle bir durum var arkadaşlar. Tabii ki konuşacak. Karşı tarafta biraz utangaç olarak çıkmış. Bakın uzun boylarda bir karşı taraftaki insan var. Siz de bakın bunu görünce sırtınızı çeviriyorsunuz. Utanıyorsunuz arkadaşlar. El alem ne diyecek demiyor. Yani her zaman el alem sizin hayatınızda ne diyecek? Yani önce kendinizi düşünün. Beşli vakitlerde 5 rakamı var arkadaşlar. Beşli vakitlerde bir güzel bir anlaşma sanki. Bir iş anlaşması, bir duygularını size açabilecek bir insan var arkadaşlar. Bakın yani kendini bunun adında C, A harfi görüyorum arkadaşlar. Karşı taraf bakın üçlü vakitlerde bir duygularını, düşüncelerini size açıklayacak gibi arkadaşlar. Şurası da bakın böyle bakın gözünüzde böyle korkuyorsunuz arkadaşlar. Bunu başlasam becerebilecek miyim? Yani bu sorumluluğu alırsam sırtımda taşıyabilecek miyim? Arkadaşlar bakın ne sorunlar taşımışsınız sırtınızda. Hiç düşerek de bir yerde kaldığınız görülmüyor arkadaşlar. O kadar sırtınıza taşıdığınız sorunlar var ki çözmüşsünüz de görülüyor.
Bir yolculuğa çıkacaksınız arkadaşlar. Gittiğiniz yerde de böyle kısa kısa yol ama ki gittiğiniz yerde bir yaşlı bakın. Bak, yaşlı bir iki tane insan var. Oturuyor. Üç kişi görüyorum ben. Sizinle üç olabilir. Böyle bir evi ziyaret edebilirsiniz. Sanki dualarını alabilirsiniz. Adında F, C harfleri görüyorum arkadaşlar. M, R harfi var arkadaşlar. Şurada da bakın yeni tavşan, yeni bir aşklara başlangıçlar var arkadaşlar. Bu aralar bakın şurada 3 rakamı tam çıkmış arkadaşlar. 3 gün içinde bakın karşınıza ne kadar bir tatlı biri çıkabilir. Ona bir şans verin diyorum. I, T, H harfi var bu insanın adında, soy isminde arkadaşlar. Yeni bir başlangıç. Yeni bir şeyler var canlarım. Bakalım tabağınızda ne var. Arkadaşlar beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bütün izleyen niyetine diye içiyorum kahvemi arkadaşlar. Size uyan kısmını alın. Uymayan kısmını evreme yollayın diyorum. Beğenip yorum yapıp abone olduğunuz elleriniz dert görmesin. Destekte çıktığınız için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani sizin sayenizde bu şeyler büyüyor arkadaşlar. Büyüyoruz. Sizlerle beraber ben de büyüyorum. Bakalım. Bakın çaba var arkadaşlar. Görüyor musunuz yani? Sanki kocaman ayakkabının içine düşmüş kaybolmuş gibisiniz. Arkadaşlar yani o kadar büyük sorumluluk almışsınız ki bu sorumluluklardan nasıl kurtaracağım kendimi diyor da olabilirsiniz. Bakın burada o kadar kendiniz ufaksınız ama sorumluluklarınız çok büyük arkadaşlar. Sanki bir yerden bir yere taşıma olayınız oldu. Bakın taşınıp geldikten bu yana da çok çalışıyor gibisiniz canlarım. Şuradakini görüyor musunuz? Bakın yastığı yatıyorsunuz arkadaşlar. Bakın geliyorsunuz. Bakın bir eliniz şurada. Kafanız koyduğunuz gibi böyle yatıyorsunuz. Yorgunsunuz arkadaşlar. Çok yorulan bir insan görüyorum. Ama burada da 5 parmak gibi. 1, 2, 3 arkadaşlar. Parmak gibi böyle bakınca da arkadaşlar bir şeyler elde etmek için o kadar çabalıyorsunuz ki bunu da elde edeceksiniz. Çok az bir zaman kalmış arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada da bakın sanki böyle kafasında arslan kafasına da benziyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Böyle arslan kafasına da benzeyen bir şey var sanki. Bakın bir şeyleri. Tabi arslan kafası çıkmış. Bu da ayakları arkadaşlar. Sanki böyle arkanızı çevirir. Bak arslan burcunda olabilirsiniz. Arslan burcunda biri hayatınıza giriş yapabilir. Böyle durum var. Arkadaşlar bakın şurada bir kızı görüyorum. Saçları omuzlarında bakın diz üstünde oturuyor, bir şeyler düzeltmeye çalışıyor arkadaşlar. Bakın. Yani bir evlerde içi sanki bir yerler temizlemeye, düzeltmeye çalışıyor arkadaşlar. Bakın çünkü gelecek iki misafir var. Çatı kapı gelecek. Bir durum var arkadaşlar. Şurada da bu kızın karşısında da sanki iki eli iki tarafta gibi bakın. Şu bir eli burada bu kızın, ikinci eli burada arkadaşlar. Burada da bakın yüzük halkası var. İki tane yüzük halkası çıkmış. Sanki böyle nişan söz gibi bir durum olabilir arkadaşlar. 9. ay gibi düğün falan da olabilir. 9'lu vaktler var.
Bakın her şeyi biriktirmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Şurada da bakın. Çok güzel annelerimizi terlikler oluyor ya bakın. Anne terliği çıkmış arkadaşlar. Şurada yol ayrımı. Birine bir yolunuzu ayırabilirsiniz arkadaşlar. Bakın yol ayrımı. Çünkü kararsız veriyorsunuz. Şurada da anahtar var arkadaşlar. Sanki böyle kavga ederek değil. Anne terliğin yanında anahtar çıkmış. Sanki böyle annenizle beraber kalıyordunuz. Artık başka bir yerlere taşıma durumu var arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada bir güzel bot görüyorum arkadaşlar. Bot. Botun karşısında da bakın güzel biri var. Bir şeylerden yani korkularınızı bir kenara atarak bir başlangıç, bir tanışma, yeni bir insanla tanışma, bir yüz yüze gelme bir durumunuz var arkadaşlar. Bakın şurada da bir insan var. Karşısında da siz varsınız arkadaşlar. Böyle incecik zayıf olarak görünüyorsunuz. Arkadaşlar size karşı taraf çok ince zayıf olarak görüyordur. Yani güçsüz diye. Sizi tanıdıkça daha bakın şurada siz tanıdıkça daha böyle gerçekten de çok güçlü bir insanmış diyebilir. Bakın şurada el uzatan bir insan var. Siz de bunu elini uzatacak gibisiniz bakın. Elinizi uzatacak gibisiniz. İkinizi bakın altınızda da yıldız var arkadaşlar. Bakın iki insanın arasında bir başlangıç. Bir şeyler arkadaşlar, tohum bir şey ekiyorsunuz ama bakın burada da gelin damat görüyorum. Görüyor musunuz? Gelin damat sanki. Böyle evlenme kararı alabilirsiniz ilerleyen zamanlarda. Burada da 7 rakam var arkadaşlar. Bakın bugün 7'ler çok çıkmış. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.